Çok güvenilir ve ucuza coins almak istiyorsanız Ümidi kodunu kullanıp yüzde beş indirimle sponsorumuz FIFA Coins Zone'dan alabilirsiniz. Link videonun altında.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir son bölümler artık FIFA on altı demo ligimize hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, yepyeni bomba gibi bir bölümle sizlerleyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Türkiye'ye taşındığımdan belli kanalda müthiş değişiklikler oldu. Bol bol farklı videolar geliyor, YouTuber'lerle videolar geliyor, Mervan'la, Hasan abiyle falan, dayımızla videolar falan geliyor. Yani çok güzel akıp gidiyoruz. G T A beşler, PES'ler falan ve Ee, FIFA on yedinin de siparişini verdim arkadaşlar. Şu an Türkiye'de ve kargoyla bana doğru geliyor yolda. Ee, artık elime geçmesini bekliyorum. Eğer bugün elime geçerse yarın sabah Alexander başlıyor. Ama eğer yarın elime geçerse yarın sabah bu serimizin son bölümü gelecek ve oradan sonra yüzde yüz Alexander başlıyor. Ee, ilk bir Alexander'la başlamayı düşünüyorum ümitler. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Her sabah her sabah dizi gibi gideceğiz. Ee, yanına bir fut draft falan da eklerim bol bol. Beğeni patlaması yapın ve yorumlarınızı yazın. İki gün daha dayanın kardeşlerim. Gerçek FIFA'ya başlıyoruz. Almanya'da olsam çoktan elime geçerdi ama Türkiye'de Aksaray'da biraz sorun oldu FIFA'nın elime geçmesi. Ama sağlık olsun, zaten bir yıl oynayacağız ümitler. Dediğim gibi ya bu ya da yarınki son bölüm bu serimizin, yani tadını çıkartın Real Madrid'in. Ee, puan durumunu görüyorsunuz beyler, herkes birbirine yakın. Artık ya bugün son bölüm ya da yarın son bölüm, bakalım neler olacak. Bugün kardeşlerim Manchester City ile oynayacağız, Lyon'la oynayacağız ve Chelsea ile oynayacağız. sekizde ikinci kanalımızdayız. Dün güzel bir montaj geldi, onu da izleyin mutlaka. İkinci kanalımıza abone olmayı unutmayın ve mobil uygulamamızı cep telefonlarınıza indirin. Haydi bakalım başlayalım. Evet beyler, dün geçen bölüm iki maç deplasmandaydık. Bugün iki maçı evimizde oynayacağız. Yo, geçen maç bölüm iki maç da evdeydik. O yüzden ilk maçımız Manchester City ile deplasmanda oynayacağız. Ben deplasmana geçiyorum. Manchester City'yi alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, çok da ligimizde iyi gitmiyorlar. Zaten bizden de güçsüzler. Dediğim gibi bu Real Madrid'le son günlerimiz artık. Tadını çıkartın. Ve haydi bakalım oyun ayarları diyoruz. Dünya klası gece diyelim. Evet, gece diyelim ve Stamford Bridge'den bıktık. Burası olsun. Haydi bakalım.
Bölümümüzün ilk maçına. Evet Ümitler, bölümümüzün ilk maçında kardeşlerim rakibimiz Manchester City. Ümidi ailesi yürüyen uçaklara doluştuk ve deplasmana geldik. üç puanımızı alıp son bölümlerde artık son maçta şampiyonlukların belli olacağı maçlarda puan kaybetmek istemiyoruz. Gözümüzde Modric, e, takım konsantre, gümbür gümbürüz. Şu son bölümlerdeki maçlarda kazanıp şampiyon olalım bu demo ligimizde. Haydi bakalım şampiyonluk için. E, Manchester City'nin çok bir iddiası kalmadı. Ortalardalar. Bayern München'in iddiası var. E, ve haydi bakalım başlıyoruz. Marcelo. Ronaldo. Tekrar Marcelo'ya gelmedi. Hadi be. Top şimdi Morata'da. Morata verdi pasını. Ronaldo hadi be. Ronaldo orada çok yaklaştı ama çıkamadık topla var ya. Ayağımıza kadar değdi Marcelo. İkinci hamle gelmedi. Evet, Manchester City iyi geliyor. Oyun kurmaya çalışıyorlar. Agüero. Şimdi topu kestik. Pasımızı verdik Marcelo. Çıkalım beyler yavaş yavaş. Luka Modric. Bıraktı şimdi Gareth Bale. Gareth Bale gidiyor. Gareth Bale verdi pasını Morata'ya, mükemmel bir pas. Morata topu bir adım daha attı. Bastı topun üzerine ve korner bizim. Korneri severiz. Korneri severiz. Haydi bakalım. Rodriguez verdi pasını. Oo. Evet, bir daha bıraktık Pepe. Arkadaş ne oluyor ya? Şimdi City gelmeye çalışıyor. Pas yaptılar geriye doğru. Beyler toparlanın beyler, toparlanın. Gelişine bir şut ve kornere zar zor çıkarttık Gündoğan. Evet, City var ya beklediğimden de iyi oynuyor. Yani ligde hedefleri falan yok dedik ama yine çok tehlikeli geldiler. Agüero. Beyler bir toparlanın ya. Pasımızı verdik şimdi. Gareth Bale oradan çıktı ama hocam. Ölek mi sakat mı kalak çarpılak mı yamulak mı hocam? Bu nasıl bir giriştir? Bu nasıl bir şiddettir? Sarı kart geldi beyler. Var ya çok güzel bir pozisyonda aslında. Ben pas vereceğim. Ben pas vereceğim. Pasımızı verdik. Ronaldo. Ronaldo ve gol. Ümidi. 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 Boom man. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Taktiği çok güzel tuttu. Cristiano Ronaldo. İşte bu be. bir sıfır öndeyiz. Boom boom boom. Yürü. kırk beş ilk yarının bitmesine dakikalar kala bir sıfır öne geçtik. Cristiano Ronaldo ile Ümidi ailesinin oğluyla son bölümler artık ligimizde.
Yürü be. Ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz. Yapıştır. Gareth Bale bıraktık şimdi. Morata verdi pasını Ronaldo. Attı topu önüne ronaldo. Yaptı ortasını arka direğe. Kaleci tokatlıyor. Güzel geldik ama olmadı şimdi. Modric, Rodriguez, Gareth Bale. Çok güzel bir pas ronaldo ve gol. Boom. Ömer is the Babo man. Mükemmel beyler, şu pozisyona bakın. Tak, tak, tak. İnanılmaz bir organizasyon, inanılmaz bir gol. Ümit is the Babo man. The best in the world oğlum. Boom. Yürü be. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Topun şiddeti çok güzeldi. Ve böylelikle iki sıfır oluyor. Sanya'da durduramadı pozisyonu. Evet. <laughs> Armut şokta Armut. Korner şimdi Manchester City'nin. Dakikalarımız altmış beş. Orta geliyor. Morata çıkarttı, helal olsun. Ve şimdi bir kontrol alabilir mi ronaldo? Hadi lan. Hadi be ronaldo be. Alsak var ya orada çok can yakacaktık. Modric yetişemedi. Manchester City bırakmıyor maçı. Evet beyler, hayır. Aman Allah'ım, yine çok tehlikeli geldiler. Manchester City çıldırdı. Bizimkiler yoruldu. Ama rahatız. üç puan önemli olan bu ligde. Top şimdi bizimkilerde. Verdik pasımızı Cristiano Ronaldo. Bastı topun üzerine. Ronaldo! Hocam ölek mi, sakat mı, kalak çarpılak mı, yamulak mı? Bu nasıl bir insanlıktır ya? Ne biçim girdi yine? Hocam Ronaldo'yu öldürmeye, ayağını kırmaya çalışıyorlar. Çok ayıp ediyorlar ha. Evet, Ronaldo'dan hat-trick gelecek mi bakalım? Ben yine kendi bildiğim gibi atacağım. Ee, şunu kapatayım. Aynen. Hadi oğlum başla yürümeye. Ronaldo ve gol! Ronaldo'nun golüyle üç sıfır oluyor kardeşlerim, işte bu. It's the babu. Kral hat-trick atıyor ve üç sıfır öne geçiyoruz. Tam köşeye mükemmel bir şekilde yapıştırdı Ronaldo. Helal olsun. Evet kardeşlerim, artık doksan artı üç oynanıyor. Hakemin maçı bitirmesini bekliyoruz. Korner kullanıldı ön direğe doğru. Kaleci Navas ve hakem maçı. Hocam maç bitiyor. Boom. İlk maçımızı üç sıfır kazanıyoruz Ümitler. Beklediğimiz bir skordu. Maçın adamı Cristiano Ronaldo hat-trick attı. Ee, topu alacağını düşünüyoruz gidip.
City zaten çok iddialı bir takım değil. Ligde ortalardaydı. Ve Ronaldo topu almaya gitti. üç şut, üç gol. Maçın adamı Cristiano Ronaldo. <laughs> Adamım benim. Topu aldı, eve götürüyor. Haydi bölümümüzün ikinci maçına Chelsea ile oynayacağız. Evet ümidiler, bölümümüzün ikinci maçında evimizde Chelsea'ye karşı oynayacağız kardeşlerim. Biz Real Madrid'iz. Rakibimiz Chelsea, evimizdeyiz. Ee, Chelsea güçlü bir takım. O yüzden zor bir maç olacağını düşünüyorum. Oyun ayarları gece. Tamam, gece ayarlı. Ben bir takımı kurayım. Haydi bölümümüzün ikinci maçına. Evet ümidiler, bölümümüzün ikinci maçında rakibimiz Chelsea, Ümidi ailesi. Yürüyen uçaklara doluştular ve evimizi, stadımızı ağzına kadar doldular. Artık son maçlar, şampiyonun belli olacağı maçlar bunlar. Ee, Manchester City'yi rahatça geçtik. Bakalım inşallah bu şekilde Chelsea'de paramparça ederiz ve bu çılgın maç başlasın. Dediğim gibi bunlar artık son maçlar. Ligimiz bitmek üzere. Şampiyonluk için kazanmamız gerekiyor. Kötü bir pas oldu. Marcelo, Gareth Bale, Ronaldo, Morata. Oo, hocam ölek mi sakat mı kalak çarpılak mı ya? Ver şuna sarı kartı daha üçüncü dakikaya. Oo beyler, Ronaldo çakarsa Ronaldo çakarsa fena olur. Şöyle bir dolduruyorum. Şöyle de pasoyu verdim. Baraja çarpıyor. Korner. Pas geldi şimdi Fabregas. Orada Marcelo devreye girdi. Taç rakibin. Evet, Chelsea bir gelmeye çalışıyor sanki. Bastık, alamadık. Yine alamadık. Pas geldi. Hazard vurdu. Evet, hala karambol var. Pepe çıkarttı. Korner rakibin, oha. Aman beyler dikkat. Aman beyler dikkat. Orta geliyor. Pepe. Ve top şimdi Ronaldo'ya gelmedi. Top yine rakipte. Şut çektiler, takıldı. Bir şut daha. Eden Hazard atıyor kardeşlerim ve bir sıfır öne geçiyorlar. Böyle bir şey yok ya. Şuraya bak.
Orada dört kişi topun önündeydik. Bizim kaleci çaptırdı, rakibin önüne düştü. Şimdi Chelsea bir sıfır önde. Bakalım toparlanma vakti. William bıraktı şimdi. İçeriye doğru döndüler. Topu aldık ve çıkıyoruz. Benzema. Verdi pasını Vasquez. Vasquez kaldırdı kardeşlerim. Sergio Ramos. Gele gele de Ramos geldi ya. Ramos oradan çok sinirlendi ve girdi. Kırmızı kart geliyor, yürü git be hakem. Beyler beş dakika kala kırmızı kartı da gördük. Morallerimiz altı yüz. Çok sinirli bir maç oldu. Neler oldu belli değil zaten. Topu aldık Toni Kroos. Bırakıyoruz şimdi. Kaç oğlum oradan, Benzema'ya güzel bir pas. Benzema bastı topun üzerine. Benzema verdi pasını, Ronaldo vurdu. Defansa çarpıyor. Yapma be, beraberlik golüne inanılmaz yaklaştık. Şansa defansa çarptı top. Abi inanmıyorum. Ve maç bitiyor. İnanılmaz bir durum. Chelsea'ye bir sıfır yeniliyoruz evimizde kardeşlerim. Moraller alt üst oldu.
This has been a good exercise. The, the main team has lost
İnanamıyorum ya, vay be.
in terms of their physical fitness, they've really sharpened up. Yeah, and I think that's something.
Bir tane golün üzerine yattılar, gömüldüler defansa. Ulan bu İngilizler çok cins ya. Evet kardeşlerim, ikinci maçımızı yenildik. Son maçımız Lyon'a karşı. Onları yenip altı bölümle bitirelim bölümü. Bakalım neler olacak. Evet ümidiler, bölümümüzün son maçında kardeşlerim deplasmanda e, Lyon'la oynayacağız. Chelsea'ye karşı yenildik. Lyon'u artık dağıtalım. Çok güçsüz bir rakip Real Madrid'e göre. E, hadi bakalım. Oyun ayarları doğru şekilde son maçımıza doğru geçelim gümbür gümbür. Evet ümidiler, bölümümüzün son maçında rakibimiz Olympiakos Lyon. Ümid ailesi yürüyen uçaklara doluştuk ve deplasmana geldik. Bu maçı yenip altı bölümle bölümümüzü bitirmek istiyoruz. Ligin artık son maçları. Lyon çok da güçlü ve ağır bir rakip değil bakalım. Bir de Chelsea'ye karşı yenildik. Artık mutlaka yenmemiz gereken bir maç. Bakalım neler olacak. Pas geldi Jalet.
For the home side.
Ronaldo geldi, aldı gitti. Verdi pasını şimdi Morata. Morata topu önüne attı.
The way you see it, Alan.
Morata yaptı ortasını, geçmedi.
Choosing for the position now.
Fekir topun üzerine bastı, verdi pasını. Orada aldık. Şimdi atağa çıkıyoruz. Bıraktık Morata. Morata verdi pasını Cristiano Ronaldo. Sakatlanmış. Ne ara sakatlandı? Ronaldo gidiyor. Sakatlığı da gitti ama yetişemedim topa. Konsantrasyonumu bozdu ya sakatlık işareti.
Morata. Morata gidiyor şimdi. Morata vurdu. Defansa çarptı. Kaleci çıkartmadı. Ne yapıyor bu kaleci? Kafayı yemiş. Topu çıkartmayacağım diye gol yiyordu az daha. Modric. Verdi pasını. Ronaldo. Ronaldo. Luka Modric. Luka Modric verdi pasını. Şimdi Gareth Bale. Gareth Bale gidiyor. Yaptı ortasını. Kafayı vuramadı. Hala Bale. Isco'ya da vurdurmadılar. Aman Allah'ım. Şu kaçan pozisyonlar saç baş yoldurur. Ramos ne yapıyorsun? Evet beyler, pasımızı verdik şimdi Gareth Bale. Topun üzerine bastı ama çıkamadı oradan. Şimdi aldık topu. Ronaldo vurdu, defans. Ronaldo indirdi, şut geldi ve gol! Morata! Morata! Morata atıyor kardeşlerim, bir sıfır öne geçiyoruz. Belki de şampiyonluk golü. Belki de şampiyonluk golü, inanılmaz bir gol geliyor Ümitler. Böyle bir gol yok. Ümit is a man. Asla pes etmiyoruz oğlum. Morata atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Helal olsun be. Dakika doksanda. Dakika doksanda atıyoruz. Tarih bu anı da yazar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, berabere kalacağız derken yaptık be. Ve maç bitiyor.
And it's a win as the final whistle goes for Real Madrid.
Allah.
Pleased to win the match, I guess, because you do whenever you play as a friendly game.
Ulan öldük öldük dirildik be. Öleh mi hocam olduk ya. Ama kazanmayı bildik kardeşlerim. doksanda attık. dört puan derken altı puanla bitiriyoruz. Oh, çok güzel oldu. Helal olsun lan Morata. Çok gol kaçırdık Ümitler. İnanılmaz çok gol kaçırdık. Ama kazanmasını bildik. bir sıfır olsun bizim olsun. Son bölümler artık. Bu son bölüm belki de. Belki de yarın son bölüm. Son üç maç. Evet kardeşlerim, altı puan topladık. Bakalım Siri'ye soracağız rakiplerimiz ne yapacak. Evet Ümitler, Paris'le başlıyoruz. Haydi bakalım. Nenne mir eine Zahl zwischen vier und neun.
Die Antwort lautet sieben.
yedi puan. Evet Ümitler, Paris iki maçını yenip bir maç berabere kalmış. yedi puan topladı. Manchester United'ı soracağız. Onlara karşı da oynamadık. Nenne mir eine Zahl zwischen vier und neun.
Das ist neun.
dokuz puan. Ümitler, Manchester United'da dokuz puan aldı. Evet, rakipler çıldırmış. Manchester City bize yenildi. Bakalım diğer iki maçta ne yapmış? Nenne mir eine Zahl zwischen drei und sechs.
Die Antwort lautet sechs.
altı puan. Evet Ümidiler, Manchester City'de bize karşı yenilip diğer iki maçını yenmiş. altı puan. Juventus'u soracağız. Nenne mir eine Zahl zwischen vier und neun.
fünf.
beş puan. Onlar da bir maç yenip iki maç berabere kalmış. Juventus'a da beş puan gidiyor. Inter'i soracağız kardeşlerim. Nenne mir eine Zahl zwischen drei und neun.
Das wäre
altı puan da Inter'e gidiyor. Evet, son maçlarda artık herkes bir şeyler yapmaya başlamış. Bayern München'ı soruyoruz Ümidiler. Nenne mir eine Zahl zwischen fünf und neun.
fünf.
beş puan. Bayern München bir maç yenip iki maç berabere kalmış. Bu da onların işini iyice zorlaştırır şampiyonluk yolunda. Chelsea bizi yendi. Bakalım diğer iki maçını ne yapmış? Nenne mir eine Zahl zwischen drei und sechs.
Das ist drei.
üç puan. Bizi yendiler. Bir maç daha yenmişler kardeşlerim. Ama ben hatta haksızlık yapmayacağım. Chelsea bugün çok iyiydi. yedi puan verelim onlara. Bizi yendiler. Bir maç daha yenip bir maçta berabere kalmışlar. yedi puan da Chelsea'ye gidiyor. Siri altı dedi ama ben yedi vermek istedim. Lyon'u soralım. Nenne mir eine Zahl zwischen drei und neun.
Die Antwort lautet vier.
dört puan. Evet, Lyon bize yenildi. Diğer bir maçını yenip berabere kalmış. Ve son olarak da Sandas'ı soruyoruz kardeşlerim. Nenne mir eine Zahl zwischen drei und neun.
Das wäre fünf.
beş puan. Onlar da bir maç yenip iki maç berabere kalmış. Evet beyler, bugünün en çok puan toplayanı Manchester United oldu. Sonra Paris yedi puan, Chelsea yedi puan, Inter altı, biz altı, Bayern beş. Ve hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! İşte karşısında yeni puan tablosu kardeşlerim. Eğer bugün son bölümse Real Madrid şampiyon olduk. Mükemmel maçlarla e, Demo Ligimizin şampiyonu olduk. Eğer bugün son bölüm değilse yarın sabah son bölüm gelecek. Son üç maç gelecek kardeşlerim. Beğeni patlaması yapın. Yorumlarınızı yazın. İkinci kanalımıza abone olun. Mobil uygulamamızı cep telefonlarınıza indirin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.